Şeriata hayır demek anayasal bir görevdir.
Anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Tağut kavramı. Tağut, Allah'ın dışında ibadet edilen, tabi olunan, itaat edilen yahut hüküm alınan herkestir. Tağut, Allah'tan başka kendisine ibadet edilen ve bundan razı olunan her kişi, kurum ya da kuruluştur. Tağut, Allah'ın yasalarını bırakıp kendi hevasından kanunlar belirleyenlerdir. Kim tağutu inkar eder ve Allah'a iman ederse sağlam bir kulpa tutulmuş olur.